Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ta yapı kapışması yapıyoruz ama bugün çalışan bildiğin böyle uçurabileceğiz uçak yapacağız arkadaşlar. Mükemmel olacak ve yanımızda her zaman gibi Ahmet var. Hoş geldin Ahmet. Oğlum konuşsana lan. Oğlum bak.
Ya hoş buldum, hoş buldum.
Ya Allah Allah. Delirdim mi diye bir sorgulattırdın bana. Neyse şimdi hemen başlamak istiyorum. Hadi bakalım şimdi Ahmet bu sefer duvarımız yok.
En iyi yeri ben yapacağım.
Bu sefer her şey açıkta olacak.
Ben gidiyorum sonsuzluğa kadar.
Tamam mı?
Orada yap.
Oğlum bak gel yanımda ol.
Oğlum sen kopya çekiyorsun.
Yok bu sefer kopya yok.
Kopya çekiyorsun.
Bu sefer kopya yok. Hayır hayır. O ne lan öyle?
Öyle.
Oha bu ne? Oğlum çok değişik bir şey ses çıkartıyor lan. Videoyu kısa bir süreliğine durduruyorum ve önümde gördüğünüz Fifine AM8 XLR Dinamik Cardioid yayıncı mikrofonunu size tanıtmak istiyorum. Bu mikrofon hem oyun için hem yayıncılık için hem de benim gibi YouTuber olmak isteyenler için başlangıç seviyesinde çok iyi bir mikrofon. Rakipleri Duocast ve SoloCast'in performansına göre AM8'in performansı kat ve kat daha iyi. Fiyat açısından da geleceğe yönelik güzel bir yatırım olacağını düşünüyorum. Mesela benim hayatımda tek bildiğim her YouTuber'ın kullandığı HyperX Quadcast mikrofonu var. Fakat ikinci bir şansım olsaydı ya da ilk bunu görmüş olsaydım bunu almak isterdim ve alırdım da. O kadar güzel yani. Hem fiyat bakımından hem ses kalitesi bakımından rakiplerine karşı büyük bir fark atıyor. Bunların dışında üstündeki tuşlardan bahsetmem gerekirse kulaklık ses seviyesi, mikrofon ses seviyesi, RGB kontrol, hassas sessiz alma tuşuyla toplam 4 adet tuş içeriyor. USB ve XLR ile çift bağlantı seçenekleri sunuyor. Artı olarak altındaki XLR girişi sayesinde mikrofonu miksere ve ses kartına bağlayabilirsiniz. Benim klavyem çok sesli olmasına rağmen tuş sesini neredeyse hiç almadı. Bu yönden mikrofonu yapanlara büyük teşekkür ediyorum ve tebrik ediyorum. Bu arada arkadaşlar eğer ki satın almak isterseniz şöyle buna özel yapılan şu şekil bir tane stand var. Baya kaliteli. Demirden. Yani bunu da almanızı tavsiye ederim. Bunun da linki açıklama kısmında var. Şu şekilde kabloları buraya sokabiliyorsunuz. Şöyle doluyorsunuz buraya kabloyu. Sonra geri kapatıyorsunuz. Gayet iyi bir şey. Şöyle kapatalım bunu da geri. Şu şekil burada da aynısından var. Ürün linki açıklama kısmında var. Eğer beğenirseniz alabilirsiniz. Neyse videomuza devam edelim. Neyse gel Ahmet. Şimdi ben buraya yapacağım.
Annem
Sen de git lan. Hadi lan git git git.
diyor.
Şimdi ilk öncelikle arkadaşlar hangi bloktan yapacağımızı seçmemiz lazım. Şöyle bir bakıyorum da yani <laughs> güzel blok da yok.
Çalışan uçak mı yapacağız?
Aha evet evet.
F-16 yapabilir miyiz?
F-16 <laughs> yapabiliyorsan yap yani. Oo oğlum aynı bloğu seçmişiz lan Ahmet.
Ya harbi mi?
<laughs> Vallahi şu şekilde bir desen yapacağım ben.
Sen bilerek mi seçtin lan yoksa?
Yok yok vallahi bilerek seçtim. Bilerek seçtim ben de yani o anlamda bilerek değil yani. <laughs> <laughs> Ne diyorum ben? Neyse biz yapımıza kaldığımız yerden devam edelim arkadaşlar şu şekilde. Tamam, bu şekilde gayet güzel oldu bence arkadaşlar ya. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazarsanız beni mutlu etmiş olursunuz. Ben bir garip gözüktü ama yapacak bir şey yok. Şimdi buraya bir tane koltuk koymak istiyorum. Koltuğumuz şuradaydı herhalde. Aynen. Şu şekilde kaptan koltuğumuzu buraya koyacağım arkadaşlar. Buraya koymayayım, orası biraz kötü gözüküyor ve sıkışık gözüküyor. Şu şekilde buraya koyacağım. Tamam, böyle gayet iyi de durdu bence. Şimdi şunları birleştirmemiz lazım. Birleştirmezsek uçak tutmaz bunları ve havada kalır. O yüzden havada kalmasını istemiyoruz tabii ki de arkadaşlar. Oh, yoruldum. Şimdi şuraya cam koyacağım. Hangi camdan koyabiliriz? Benim en sevdiğim renk olan mavi koyacağım. Karakterim kırmızı ama <laughs> yani maviyi çok seviyorum. Kırmızı karakter bana yakışıyor ama maviyi de çok seviyorum. Neyse. Bence bu şekil gayet de güzel oluyor ya. Şöyle birleştirelim camları uçağımızda da. Tamam, gayet iyi oldu. Bu neye benzedi? Uzay gemisine <laughs> benzedi garip bir şekilde bu ya. Neyse. Güzel güzel, daha güzel. Daha şekil duruyor. Daha mis gibi duruyor. Şimdi şuraya yer çekimi kontrol alanından koymamız lazım. Şuydu galiba. Yo, o değildi. Aha bu. Tamam, infuser olması lazım. Şimdi buradan bir tane de şundan koyuyoruz ve şu anda uçurabiliriz ama uçurmayacağım. Daha kanatını yapacağız. Üst kanatını yapacağız. Yolculara oturacağı yeri yapacağız. Bayağı işimiz var yani arkadaşlar. Şimdi şöyle buraları yapmakla devam edelim. Şöyle bir yandan da Ahmet'e bakayım da. Aa, güzel yapıyor. Maşallah, benden hızlı. Benden hızlı.
Oğlum sen ne sandın lan bizi? Allah Allah.
Neyse sen bir şey demek istemiyorum şimdi. Ele vermeyeyim kendimi. <laughs> Şaka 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 yaptım Ahmet, şaka. Duymadın değil mi?
Lan sen ne yapıyorsun?
Bir şey yapmıyorum. Allah Allah, delirdi mi bu çocuk ya? Ne dedin?
Sadece bunları arıyordum. Yok ki.
Neyse al al, zaten uçağın uçamayacak. Sen bekle, uçağın uçmanın u'su kullanamayacak o uçağın. Şimdi tamamdır, bu kadar büyüklük yeter bence bu uçak için. Şimdi ben şu iç şöyle duvarlarını yapayım geleyim arkadaşlar. Yani bayağı güzel olacak. Sonunu çok merak ediyorum, nasıl bir şeye dönüşecek. Neyse yapayım geleyim bir kısmına. Bu arada arkadaşlar sizin en sevdiğiniz renkte yorumlara yazarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Benim en sevdiğim renk tabii ki söyledim az önce, mavi. Şöyle şuraya mavi cam koyacağım bayağı bir. Her yere mavi cam koyacağım. Tamamdır arkadaşlar, duvarını ve zeminini tamamladım. Şimdi buraya yolcu koltuğu koymak istiyorum. Şu şekilde buraya yolcu koltukları koyacağım arkadaşlar. Bir camın buraya, bir camın buraya. Bir de cam olmayan yere koyayım arkadaşlar. Maalesef ki şuraya cam koymadım. 3 blokta bir cam koydum. Neyse yapacak bir şey yok artık. Onlar da dışarıyı seyretmesin yani. Bana ne ya. Allah Allah. Bir saniye. Şimdi şuradan sonrası depo olacak. Depoda da böyle çantadır, odur şudur onlar olacak. Bir kat daha çekeceğim şuradan arkadaşlar. Bir kat daha çektikten sonra burası çatısı da tamamen bitmiş olacak.
Kanatlarını yapacağım. Kanatları da çok güzel bir şey olacak. Aklımda güzel bir plan var. Tamamdır ya. Şimdi şuraları bir kırayım, bunlar fazlalık. Zaten bunlar buraya bağlıyor yani, öyle düşünüyorum. Bağlıyor mu? Bir tık bağlamıyor gibi, bir saniye onu halledeyim. Şu şekilde bağlasın. Tamam, oldu herhalde ya. Oldu oldu. Şimdi şuradan şöyle bir kanat yapacağım arkadaşlar. Bu kanatı neyden yapabilirim? Aha, şöyle yapabilirim. Aynen, güzel güzel. Bu şekilde bir tane kanatımız olsun arkadaşlar burada. Ahmet. <laughs> Bu ne oğlum?
He.
Oyuncak uçak mı yapıyorsun oğlum sen? Agıcık kakıcık. <laughs>
Ne diyorsun oğlum?
Oyuncak uçak yapıyor ya. Oğlum böyle uçak mı olur? Dur yardım edeyim hadi biraz hadi. Hadi yardım edeyim biraz hadi.
Oğlum seni öldürürüm bak.
<laughs> Hayır hayır, şaka yaptım, tamam tamam.
RPG nerede artık? Oğlum senin uçağında var ya TNT patlatırım. Geri koy lan şunları.
Tamam tamam ya, tamam ya.
Öyle mi lan?
<laughs> Dur dur, şaka yaptım, şaka yaptım, dur.
Öyle. Sen benimle dalga geçmeyi ne olduğunu pek.
Sakin ol, sakin ol, sakin ol abi. Hayır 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 hayır. Neyse arkadaşlar, Ahmet'le aramı bir sakinleştirdim değil mi Ahmet, değil mi? <laughs> Hala sinirli. Neyse şöyle biz kanatımızı yapmaya devam edelim. Bu şekilde bir tane görüntü vermem bence yeterli olur bu kanat için. Aynen aynen, gayet de güzel oldu arkadaşlar. Şimdi şu şekilde şuraları biraz daha kırayım. Biraz daha şekil vermek istiyorum çünkü bu kanada. Ne kadar iyi şekil o kadar iyi aerodinamik sağlamaktır.
Ya ne diyorsun ya? Aerodinamik, aerodinamik. Ne diyorsun lan sen?
Sen bir sus lan, sen daha okula gitmiyorsun oğlum, sen cahil ya.
Aerodinamik. Sensin lan cahil.
Sensin lan cahil, Allah Allah. 1 2 3 4. Şimdi şuradan kaç? 4, sonra da 6 blok, tamam. Tamamdır, burası da 2 blok ve sola doğru 2 blok, tamam. Şuradan 1 2, bir de şuraya doğru 2. Bakacağım tekrardan, tamam tamam oldu. Şimdi şuradan şu şekilde buraya doğru getireceğim kanadımızı ve mükemmel oluyor be, mükemmel. Hani tıpatıp aynısını nasıl yapabiliyorum ya? Çok güzel oldu da biraz kayık gibi oldu ya. Şuraya doğru değil de şuraya doğru yapsaydım biraz daha. Neyse yapacak bir şey yok. Orası da öyle kalsın. Bizimki de böyle bir uçak olsun. Biraz fizik kanunlarına aykırı bir uçak ama yapacak bir şey yok. Fizik kanunları bizden sorulur kardeşim. Hadi bakayım. Değil mi Ahmet? Değil mi?
Diyor.
Değil mi? <laughs>
Oğlum bak yeter lan artık bıktım he.
Hayır. Hayır, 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 hayır. Oğlum 2 saat burayı saymakla uğraştım lan. Bak beni delirtme.
Oğlum tamam ama sen de bana şey yap.
Bir şey yapmayayım istemiyorum. Şimdi ben bunun intikamını almaz mıyım ha? Almaz mıyım ben bunun intikamını?
Alırsan içinden geçerim.
He, tamam, özür dilerim. <laughs> Özür dilerim. Neyse kanatımız bitmiş durumda arkadaşlar. Bir de arkaya şöyle bir kanat ekleyeceğim. Bakalım. Tamam, gayet güzel oldu o kanatta. Şimdi içine başka ne koyabilirim diye düşüneceğim. Şu depoya bir sandık ekleyeyim. Sandıklarda da değişik değişik şeyler olsun arkadaşlar. Mesela bu sandıkta bir yolcu şeyi, bunda bir tane yolcu. Yani bence gayet iyi de ya bu sürüm biraz değişik. Of ya, yapacak bir şey yok. Neyse bu şekilde olacak artık. Yapacak bir şeyimiz yok. Şunları şöyle şu şekilde koyacağım. Tamamdır, gayet iyi. Şöyle şuraya da koyayım. Burada cam var ama bu camı bir kırabilir miyim be? Of. Neyse yapacak bir şey yok. Şunları da şu şekilde koyayım arkadaşlar. Hop hop hop.
Tamamdır. Ahmet sen bir savaş uçağı yaptın gibi ama yani biraz kötü olmamış mı ya?
Yo, çok güzel.
Bu arada savaşacağız ha.
Adem eğer dokunursan şu an bak uçağını patlamış halde.
Dur şaka yaptım, şaka yaptım, düzelttim, düzelttim. Sakin ol, sakin ol.
Tamam tamam bak.
Sakin ol. Bak sakin ol. Bak sakin ol dedim. Bak sakin ol. Tövbe estağfurullah. Bak beni delirteceksin ya. Bak delirdim ya. Bu YouTube bana yaramadı arkadaşlar ya. Ben bırakıyorum YouTube. Şaka şaka bırakmayacağım tabii ki de. Sizi bırakır mıyım ben ya? Neyse. Şimdi şuraya tuğla basamakları koyacağım. Bu tuğla basamakları koymak bence daha güzel gösterecektir ve daha hızlanmasına yardımcı olacaktır bence. Bakalım. Aynen ya, daha güzel, daha güzel. Şimdi şu şekilde buralara da koyalım arkadaşlar. Bakalım şuralara da kıralım ve koyalım buralara da. Tamamdır.
Adem ateş topu kusurunda var mı?
Ateş topu vardı galiba ya. Var var, evet var. Hayır.
Ne oldu?
Burası 4 blok, şurası 3 blok. Ya neyse.
Ya.
Şurayı bir blok genişleteceğim, daha iyi olur belki.
Verdim.
<laughs> Aa, neyse yapacak bir şey yok. <laughs> Şurayı bir kıralım. Buraya da aynısından koyacağım. Tamamdır. Güzel. Bu sefer oldu. Bu sefer tam oldu. Bu sefer dümdüz gidecektir. Çok fazla bu sefer dediğimi farkındayım. Evet. Kusura bakmayın. Tamam ya, gayet iyi oldu ya. Gayet iyi oldu. Bir de giriş yeri yapalım arkadaşlar. Şuraya kapı olarak. Tamam güzel. Şuraya kapı yapacağım. Ama nasıl bir şey kapı yapabilirim? Şu şekilde yapsam. Aynen bu şekilde güzel ya.
Oo oluyor.
Nasıl oluyor lan?
Yes.
Lan ne yapıyorsun lan? Ha bak döverim seni ha. Ne yapıyorsun?
Ya.
İşlemiyor ki. Ben bir de yapayım mı? Ben yapayım mı?
Bak.
Ben yapayım mı? He?
Oğlum bak bunların içine TNT koymamı istiyorum.
Bak yapayım mı? Yapayım mı? Ben de yapayım mı?
TNT koyayım.
Yapayım mı ben de? Aa enayi. <laughs> Ha, kendi yerini patlattı ya. Enayi. Nasıl? Kendi yerini patlatmak. Kendi yerini patlatmak nasıl bir duygu Ahmetciğim? Bir sus ya, Allah Allah. Dur şuraya, şuradaki şalteri bayağı bir şey yapsam ne olur acaba? Şöyle şu şekilde. <laughs> Sen delireceğim birazdan ama.
Oğlum bak benimle dalga mı geçiyorsun?
Sen birazdan delireceksin ama yani sen.
Oğlum bak bu sefer yaptım hadi. Hadi bu sefer yaptım. Bitti sen.
<laughs> Hani yaptın? Hani yaptım? Kitledim seni. He? Allah Allah.
Oğlum bak bir gelmiyorum lan.
Bu sefer sinirlendi.
Hadi bye bye.
Gelmiyor mu? Gelmiyor mu? Arkadaşlar 2 saatten beri boşlukla konuşuyormuşum. Adam sesten çıkmış ya. Neyse ben bir şu çocuğu ikna edip geleyim. Bu akıllanmayacak belli. Bu çocuk beni delirtmeye devam edecek. Neyse. Oğlum neredesin sen? Bir dakika davet atıyorum sana. Neredesin sen ha?
Heh, sonunda gel. Heh.
Neredesin sen? Ha?
Çıktım. Sen attın.
Çıktın.
Ben
Ben attım. Evet ben attım. Kabul ediyorum.
geri gelmiyorum.
Gelmiyorsun. He öyle mi?
Geliyor. Ama kış kış.
Öyle mi? Hadi bak kabul ediyorum. Kaşındım. Hadi hadi. He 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 hadi hadi. Hadi kaşındım kaşındım. Dur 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 bak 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 bak.
Bak Bir şey yapmadım.
Oğlum bak. Beni çıldırtma bak. Zaten patlatamadın <laughs> ya aynen. Yarım bloğun üstüne koyuyor bir de. Neyse. Neyse biraz ciddileşelim. Biraz ciddileşelim Ahmetciğim lütfen. Şimdi buraya bir tane fırlatıcı koyacağım arkadaşlar. Fırlatıcıya neler koyacağımı göreceksiniz şimdi. Bu fırlatıcıya tam da düşündüğünüz şeyi koyacağım ve buraya TNT koyacağım arkadaşlar. Şimdi hemen. Bu arada Ahmet çok az kaldı ha. Senin yer bitti mi?
Çek çek.
Tamam şöyle buraya da bir tane şalter koyacağım arkadaşlar. Tamamdır. Şimdi buradan assemble ship diyoruz ve uçmaya başlayabiliriz. Ama ondan önce Allah bak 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 bak. Şu şekilde uçabiliyorum istediğim gibi arkadaşlar da. Aha bak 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 uçabiliyorum lan, uçabiliyorum. Şu şekilde TNT'yi bırakabiliyorum arkadaşlar.
Lan Adem uç.
Bakın buraya TNT bıraktı ve patladı. <laughs>
Adem eğer başlamadan yarışma onu bana patlatırsan bak gelirim elimle koyarım TNT'leri.
Tamam tamam he.
Yarışma başlamadı daha. Ben bitireceğim.
Hadi bekliyorum hadi. Şu bitirsin de geleyim arkadaşlar.
Daha altını yapmadım.
Çok boş yaptı bu ya, Allah Allah. Tamamdır arkadaşlar, Ahmet de sonunda bitirebildi. Şimdi oğlum bu uçak yolcu gemisinden çok yani askeri uçağa benzedi ya. Neyse şu bir anda arkası açıp da herkes atlayacakmış gibi. Hadi be Ahmet, hadi be, hadi be, hadi be.
Ya tamam ya, bitmek üzere.
Hadi hadi.
Ve bit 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 bitter çikolata.
Bitti mi? Bitti mi? Bitter çikolata mı? Bitter çikolata, Allah Allah.
Bu niye uçmuyor?
Uçmuyor mu? Nasıl uçmuyor? Nasıl uçmuyor?
Allah. Dur.
Ne, nasıl attı mı?
Dur bekle.
Çok iyi ya. Çok iyi ya bu uçak. Mükemmel bir şey ya. Şuna bakın arkadaşlar. Şimdi Ahmet hadi. Hadi.
Oğlum dur, öldürürüm seni.
<laughs> Atayım mı la? Atayım mı la? Ahmet hadi be. Hadi be. Bu ne oğlum?
Oğlum bak benim uçağıma laf atma görürsün. İzle. Bak şu anda havaya kaldır. Oğlum sakin. Sakin ol oğlum. Dur bak bak.
<laughs>
Bak şu anda bak yukarı kaldırdım. Bak sağa gittim, sola gittim. Oha bir de TNT at ne? Gel lan buraya.
Evet tabii oğlum. Atamaz mıyım?
Ben de atıyorum, ben de atıyorum. Aa!
Üstüne düşüreceğim şimdi. Gel sen gel gel. Gel üstüne TNT düşüreceğim.
Aa gitti, kontrolüm gitti uçak.
<laughs>
Hayır, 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 hayır.
Düş hadi hadi, patla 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 patla.
Aa geldi.
Hadi oğlum dur, bu savaşı kazanmam lazım. Bu savaşı acilen kazanmam lazım.
Lan uçağın başı gitti.
Aa, patlattım patlattım.
Kontrolü gitti. Kontrolü gitti. Kontrolü gitti.
Patlattım be.
Oğlum.
Patlattım.
Oğlum döve. Ya gitti uçak gitti.
Gene patladı, gene patladı.
Gel lan buraya, gel lan buraya.
Ha hadi. Hadi. Oha dur lan, dur dur dur. Git. Neyse arkadaşlar, <laughs> Ahmet uçağı patlatmadan biz gidelim. Bu videomuzu burada bitirmek istiyorum. Eğer ki daha çok böyle videolar izlemek istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Sağdan ve soldan çıkan kartları tıklayarak diğer videoma da ulaşabilirsiniz. Lan patlayacak ha. Aa patladı.
Aa.
Patladı, uçak gitti ya. Neyse o zaman arkadaşlar, abone olduğunuza göre.
Görüşürüz.